Değişkenlerimin değerini okutuyorum tezgahıma. Hızlı hareketle ilk hareketini gerçekleştirecek. Evet. İlk hareketi bakın gerçekleştirdi. Nerede? X'te 38 konumunda, Z'de 7,5 konumunda arkadaşlar. Nasıl bunu ayarladık? Bir numara değişkenin değeri 48'di. Eksi 10 diyerek 38 değerini tanımlamış olduk. Z'nin değeri ise 7,5'tu zaten. Bunu nasıl hesaplamıştık? 3 çarpı hatve. Hatvenin 3 katı hatvemiz 2,5 olduğuna göre Z 7,5. Karşılaştırma yapıyor. Küçük eşit şartı geçerli. Şimdi ilk işlemi gerçekleştirecek. 3 numara değişkenin değerini hesapladı ve 45.293 konumuna gelerek bu işlemi gerçekleştirecek. Evet. Şimdi geri çıkacak. Geri dönüyor. Evet. Geri dönme işlemini gerçekleştirdik. 3 numara değişkenin değeri tekrar değişti. Bakın bu sefer 45.835 oldu. Dalma miktarı kadar değişiyor. Soğutma suyu açıldı ve ikinci kademe diş açma işlemi gerçekleşiyor. Geri çıkıyoruz. Karşılaştırma yaptık. 3 numara değişkenin değeri tekrar değişti. Diş açma işlemini gerçekleştiriyoruz. 46.376. Bu değer 48'den küçük olduğu sürece program kendisini ne yapacak? Tekrar edecek. 3 numara değişkenin değeri 5 numara değişken kadar, yani her kademedeki dalma miktarı kadar değişecek. Geri çıkıyoruz. Geri döneceğiz. Karşılaştırmayı yaptık. 1 numara değişkenin değeri 48. 3 numara değişkenin değeri 46 nokta küsür. Küçük eşittir şartı geçerli. Ne yapıyoruz? Bir alt satıra iniyoruz. X38 konumuna geri döndük. Z'de bakın 46.917 konumundayız. Soğutma suyunu açtık. Diş açma işlemini tekrar ediyoruz. Geri dönüyoruz. 3 numara değişken değeri bu sefer 47.459 oldu. Burada yine diş açma işlemini gerçekleştirdik. Geri döneceğiz. Şimdi tekrar karşılaştırmayı yaptık. Artık 48 değerine ulaştık. Son defa diş açma işlemini gerçekleştireceğiz. 48 mm konumunda diş açma işlemini gerçekleştirdik. Bir alt satıra indim. 48 değerinden daha büyük bir değere ulaşmış olduk. Çünkü 5 numara değişken kadar bu değeri arttırdık. 48 artı 5 numaralı değişken dedik ve bu değeri değiştirmiş olduk. 48'den daha büyük bir değer haline geldi artık. Geri geleceğiz ve karşılaştırmayı tekrar yapacağız. 3 numara değişken küçük eşittir 1 numara değişken şartı artık geçerli değil. Çünkü 3 numara değişken artık 48'den büyük, 1 numara değişkenin değeri 48'di. Küçük eşit şartı geçerli olmadığı için program kendisini tekrar etmeyecek. Görmüş olduğunuz gibi bir satırının bir alt satırına inerek program sonlanıyor arkadaşlar. Diş açma işlemini başarılı bir şekilde görmüş olduğunuz gibi gerçekleştirdik.